Ayşe Barım davası ilk kez hakim karşısına çıktı. Gezi direnişini yönlendirdiği iddiasıyla yirmi yedi Ocak'la tutuklanan ünlü menajer Ayşe Barım, hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçlamasıyla ilk kez hakim karşısına çıkıyor. İstanbul Adliyesi'nde görülen davaya sanat ve medya dünyasından büyük destek geldi.
Ayşe Barım bugün ilk kez hakim karşısına çıktı.
Gezi direnişini yönlendirdiği iddiasıyla yargılanıyor, değil mi?
Evet, üstelik hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçlamasıyla.
Olay büyük. Peki kimler geldi duruşmaya?
Serenay Sarıkaya, Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Ezgi Mola, Hande Erçel, adliye adeta kırmızı halı gibiydi.
Sanat dünyası adalet istiyoruz diye haykırıyor resmen.
Aynen öyle. Bu dava sadece Barım'ı değil ifade özgürlüğünü de yargılıyor gibi.
Sen ne düşünüyorsun? Adalet yerini bulur mu?
Yorumlara yazın, sesinizi duyurun. Ve tabii ki bizi etiketlemeyi unutmayın. et NovaTVmedya.